Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Nurullah Öktem. YDS, TOEFL ve IELTS kelimeleri serimizin ikinci dersiyle karşınızdayım. Bu dersimizde yine A harfinden 10 kelime çalışacağız. Bu 10 kelimenin tamamını örnek cümleler içinde kullanacağız. Anlamlarını da Türkçe olarak sizlere aktarmaya çalışacağım. Dersimiz yine detaylı bir ders. Öğrendiklerinizi not almanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Tüm detaylar için ve örnek cümlelerimiz için derse başlayabiliriz.
İlk olarak çalışacağımız ifade abound ifadesidir. Bu bir fiil olarak kullanılabilmektedir. Bunun dışında devamında in ve with ifadesiyle kullanımı oldukça yaygındır. Anlamı nedir? Bunu da inceleyelim. Çok sayıda olmak veya bol olmak bu fiilin anlamlarıdır. Örneklerimizden ilkine bakıyoruz. Rumors abound about a possible change of leadership. Muhtemel bir liderlik değişimine dair söylentiler oldukça fazla veya çok fazla. Cümlemizi bu şekilde tercüme edebiliyoruz. İkinci örneğe bakalım. Examples of this abound in her book. Buna dair örnekler kitabında oldukça fazla. Üçüncü örneğimize bakalım. The forests abound with deer, birds and squirrels. Ormanlarda çok sayıda geyik, kuş ve sincaplar vardır. İkinci fiilimize geçtik. Abridge 2 numaralı fiilimiz. Türkçe karşılıkları kısaltmak, azalmak veya azaltmak. Örneklerimize geçiyoruz. She has been asked. Burada ask istemek anlamındadır. Ondan istendi. To abridge the novel for radio. Ondan radyo için romanını kısaltması istendi. İkinci örneğimiz The library's hours. Kütüphanenin saatleri. Have been drastically. Drastically zorla demektir. Abridged. Kütüphanenin saatleri, yani çalışma saatlerinden bahsediyor olmalı. Zorla kısaltıldı, azaltıldı. To cut costs. Giderleri, masrafları kesmek için kütüphanenin çalışma saatleri veya kütüphane saatleri zorla azaltıldı. Üçüncü örneğimiz The abridged edition, kısaltılmış baskı, was published in 1988.
Kısaltılmış olan baskı 1988'de yapıldı. Publish fiili yayımlanmak anlamına da gelir. Yani cümleyi şu şekilde de tercüme edebiliriz. Kısaltılmış baskı 1988'de yayınlandı. Üçüncü fiilimiz abscond. Bu fiil bir suçtan veya bir kanundan kaçmak anlamına gelir. Bunun dışında kaçmak anlamını da yine bu fiil için kullanabiliyoruz. Örneklerimiz ekrana geldi. İlk cümleyle başlayalım. He absconded with the company funds. Şirketin fonlarıyla kaçtı. Diğer cümlemiz Several prisoners, birkaç mahkumdan bahsediyoruz. Absconded from the jail. Hapisten kaçtı. Birkaç mahkum hapisten kaçtı. Üçüncü örneğimiz The boy absconded from a children's home. Children's home, çocuk yurdu veya yetimhane anlamlarını taşıyor. Biz burada yetimhane anlamını kullanalım. Çocuk, erkek çocuktan bahsediyoruz. Yetimhaneden kaçtı. Dördüncü kelimemiz absolve. Bu bir fiildir ve devamında of, from kullanılabilir. Türkçe karşılıklarına bakacak olursak, temize çıkarmak, beraat ettirmek bu ifade için, bu sözcük için kullanılabilen tercüme anlamlarıdır. Bunun dışında Hristiyanlıktaki günah çıkarma olayını da bir anlam olarak ekleyebiliyoruz. Bu anlamı da vardır. Cümlelerimize bakalım. She asked the bishop to absolve her sins. Sin, günah demektir. Bishop, piskopos, absolve ise burada günah çıkarmak anlamında. O piskopostan günahları için günah çıkarmasını istedi. Ask sözcüğü istemek anlamında. İkinci cümlemiz The court absolved him, işaretliyoruz burayı, of all responsibility for the accident. Mahkeme kazanın tüm sorumluluğu için onu beraat ettirdi. Üçüncü örneğimize bakıyoruz. Benzer bir ifade var yine. He cannot be absolved. O beraat edemez. Of all responsibility for the accident. Kazanın tüm sorumluluğu için veya kazanın tüm sorumluluğundan dolayı o beraat edemez. Cümlemizi de bu şekilde tercüme etmiş olalım. Beşinci kelimeye geçiyoruz. Beşinci fiilimiz absorb. Bu fiil emmek, içine çekmek, özümsemek ve kavramak anlamlarına gelir. Üç örnek cümlemiz var. Birincisiyle başlayalım. Buildings can be designed. Binalar tasarlanabilir. To absorb, Ne demekti? İçine çekmek, emmek. And retain, retain ise sürdürmek anlamındadır. Devam ettirmek, korumak anlamlarını da taşır. Binalar, heat ısı demektir. Binalar ısıyı koruyup içine çekecek şekilde tasarlanabilir. Veya binalar ısıyı koruyup içine çekmesi için tasarlanabilir. İkinci cümlemiz Plants absorb nutrients from the soil. Bitkiler topraktan besinleri emerler. Veya bitkiler besinlerini topraktan emerler. Son örneğimiz It's a lot of information to absorb all at once. All at once hepsini birden anlamındadır. Hepsini birden kavramak veya özümsemek için çok fazla bilgi var. Bu cümlemizi de bu şekilde tercüme ediyoruz. Altıncı kelimemiz abstain. Devamında from görebileceğimiz bir ifadedir, bir fiildir. Toplumun ahlak değerlerine göre yasak olan veya uygun olmayan bir şeyden kaçınmak, uzak durmak. Yine bu ifade için kullanılan bir anlamdır. Bunun dışında ilginç olan, yani ilk iki anlama pek yakın olmayan bir anlam daha var. Oy vermemek. Oy vermemek abstain from'un diğer anlamıdır. İki örnek cümlemiz var. İlkiyle başlıyoruz. 63 members voted in favor. 63 üye lehte oy kullandı. 39 opposed. Oppose karşı olmak. 39 üye karşı oy kullandı. Yani red oyu kullanmış. And 5 abstained ve 5 kişi de oy vermedi. Demek ki bu 5 kişi çekimser kalmış. İkinci örneğimiz. The doctor suggested that he abstain from alcohol. Doktor ona alkolden uzak durmasını önerdi. Yedinci kelimemiz abuse. Bu fiili kötüye kullanmak olarak tercüme edebiliyoruz. Bu kelime aynı zamanda isim olarak da kullanılabilir. Böyle olduğunda kötüye kullanma diye tercüme ederiz. Suistimal veya suistimal etmek, istismar veya istismar etmek. Hem isim hem fiil gördüğünüz gibi. Küfür veya küfretmek. Bu anlamlar abuse için kullanılan anlamlardır. Örneklerimize geçiyoruz. He was arrested on charges of corruption and abuse of power. Kelimemizi işaretleyelim.
Corruption yolsuzluk demektir. Charges suçlama, itham. Şimdi bu cümlemizi tercüme ediyoruz. O gücü kötüye kullanma ve yolsuzluk suçlamalarından dolayı tutuklandı veya suçlamaları üzerine tutuklandı. Rival fans shouted abuse at each other. Rakip taraftarlar birbirlerine küfrederek bağırdılar. Abuse kelimesini işaretliyoruz. Evet. Üçüncü örneğimiz Williams abused the trust the firm had shown in him. Williams firmanın kendisine gösterdiği güveni kötüye kullandı, istismar etti. Sekizinci kelimemizdeyiz. Accelerate, hızlandırmak ve ivme kazandırmak anlamlarını taşıyor. Üç örnek üzerinde bu anlamları inceliyoruz. Inflation is likely to accelerate this year. Be likely ifadesi olması muhtemel anlamındadır. Enflasyonun bu yıl hızlanması, ivme kazanması muhtemeldir, olasıdır. İkinci cümlemiz She stepped on the gas, gaza bastı and the car accelerated ve araba hızlandı. Üçüncü cümlemiz The rate of economic growth, ekonomik büyüme oranı has continued, devam etti. To accelerate, accelerate neydi? Hızlanma, ivme kazandırma. Ekonomik büyüme, ivme kazanmaya devam etti. Dokuzuncu kelimemiz accentuate, vurgulamak, önem vermek ve ortaya çıkarmak anlamlarına gelir. İki örnek cümle üstünde bu anlamlardan uygun olanları çalışalım. His jacket unfortunately accentuated his paunch. Paunch karın anlamındadır. Göbek diye de tercüme edilebilir. Ceketi maalesef ki onun karnını ortaya çıkartmıştı veya ortaya çıkarttı. İkinci örneğimiz her short hair, onun kısa saçı accentuated her huge eyes. Onun kısa saçı iri gözlerini ortaya çıkartmıştı veya ortaya çıkarttı. 10. kelimemiz access. Bu kelime hem isimdir hem de fiildir. Devamında to da kullanabiliyoruz. Erişmek, erişim, ulaşmak, erişim sağlamak anlamlarına gelir. Örnek ifadelere geçiyoruz. You need a password to get access to the computer system. Bilgisayar sistemine erişim sağlamak için bir şifreye ihtiyacım var. İkinci cümlemiz biraz daha farklı bir anlam içeriyor. Many divorced fathers only have access to their children at weekends.
Birçok boşanmış babanın çocuklarını sadece hafta sonu görmelerine izin vardır veya izin verilir. Have access burada izin vermek anlamında kullanıldı. The only access to the village is by boat. Köye tek giriş, tek ulaşım sadece kayıkladır, botladır. I don't have access to that kind of information. Bu tür bilgilere giriş iznim yok. Yine izin anlamında have access kalıbını kullandık.
Evet, sizlerle bir video dersi daha bitirmiş bulunuyoruz. Derslerin devamı olacak tabii ki. YouTube kanalına hala abone değilseniz sizleri kanalıma bekliyorum, abone olabilirsiniz. Bunun dışında ilk defa gördüğünüz veya sizi zorlayan kelimeler varsa bu dersimizden bahsediyorum. Bunları videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Yorumlarınızı önemsiyorum arkadaşlar. Yeni derslerde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.